Evet, yine benim çok sevilenlerimden Worky elbisemin bu sefer yeşili geldi. Bakın, bu elbise de yine fonksiyonel bir elbisedir. İki farklı şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle yaka kısmımız bu şekilde. Kolları böyle kullanabiliyorsunuz. Bir de bakın. Bir de bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. İki farklı elbise olarak. İsterseniz boyunu da kestirip mini elbise olarak da kullanabilirsiniz. Small, medium, large bedenlerimiz var. Ürünümüz krep kumaştır. Ve bakın, üzeri fermuarlı olmadığı için likralı bir üründür. Large bedenimiz 40-42 giyen bayanlarıma rahatlıkla uyum sağlayacaktır. Boyumuz da omuzdan itibaren 118 santimdir. Arka kısmına gelecek olursak arka kısmımız da bu şekilde kare gelmektedir. Gayet şık, usturuplu, basic bir elbise arıyorsanız, bir de yeşil olsun diyorsanız Work elbiseme bir şans verin. Fiyatımız çünkü tişört fiyatı. Sadece 279 TL. Satın almanız için linkinizi bıraktım buraya.